Lauren ve David Perkins, Houston, Texas'ta mutlu bir çiftti. Bir aile kurmak istedikleri yerdeydiler. Denemeye başlamadan önce bile Lauren vücudunu hayatın mucizesine hazırlamak için yemeye, daha sağlıklı olmaya ve egzersiz yapmaya başladı. Ancak on sekiz ay hamile kalmaya çalıştıktan sonra çift biraz hayal kırıklığına uğradı. Gebe kalmanın pürüzsüz ve doğal bir süreç olmayacağını asla düşünmediler. Bu her ikisinde de biraz duygusal sıkıntıya sebep oldu. Ancak çift hayal kırıklığının üstesinden geldi ve bir aile sahibi olmak için alternatif seçenekler aramaya başladı. Çiftin düşündüğü ilk şeylerden biri tüp bebek olarak da adlandırılan tüp bebek tedavisini denemekti. Süreçle ilgili gerekli bilgileri topladılar ve izlenecek yolun bu olabileceğine karar verdiler. Ayrıca bu prosedürlerin maliyetli olması ve başarılı olması için birkaç girişim gerektirmesi nedeniyle yardımlı döllenmenin finansal sonuçları kadar duygusal yönünü de dikkate aldılar. İlk I V F turunu yaptıktan sonra doktorlar Lauren'e hormonal düzeylerinin oldukça yüksek olduğunu söylediler. Vücudu yaklaşan bir hamilelik için hazırlanıyordu. İlerlemelerinden memnun olan doktorlar ayrıca çifte şanslı olabileceklerini ve ikizlere hamile kalabileceklerini söylediler. Tüp bebek uygulandığında hamile kalma şansı sadece yüzde yirmi beştir. Bu I V F'nin aynı anda birden fazla yumurtanın salınmasını uyarmasına rağmen olur. Bu yüzde yirmi beşten ikiz sahibi olma şansı da sadece yüzde yirmi beştir. Bu yüzdeler herhangi bir çiftin birlikte olma olasılığı yalnızca yüzde bir olana kadar bebek sayısı arttıkça düşmeye devam eder. Hem Lauren hem de David aynı anda birden fazla bebeğe hamile kalmayı hiç düşünmediler. Sadece bir bebeğe sahip olmak istiyorlardı ve birdenbire kendilerini ikiz sahibi olma olasılığına zihinsel olarak hazırlamak zorunda kaldılar. Ancak çifte kutsama düşüncesine uyum sağlamak kolaydı. İkizleri olsaydı bulutların üzerinde olurlardı. İşlem yapıldıktan ve hormonlar tekrar test edildikten iki hafta sonra doktorlar gebe kalıp kalmadığını doğrulamak için ultrason yapmaya karar verdiler. Lauren ve David prosedürlere başlamadan önce tüp bebek araştırmalarını yapmışlardı. Bu şekilde bebek sahibi olmayı deneyen ve ardından paraları bitene kadar her ay eve eli boş dönmek zorunda kalan ve denemekten vazgeçmek zorunda kalan binlerce çifti biliyorlardı. En iyisini umdular ancak hayal kırıklığı için canlanarak doktorun muayenesine geldiler. Ancak hızlı bir tarama korkularını gidermek için yeterliydi. Doğurganlık uzmanı gergin çifte tüp bebek tedavisinin ilk turunda hamile kalan birkaç şanslı kişinin bir parçası olduklarını doğruladı. Ancak tek sürpriz bu değildi. Ultrason hazırdı. Doktor ekrana baktığında gözleri büyüdü ve çenesi düştü. Doktor çifte hazır mısınız diye sordu. Lauren ve David kendilerini hazırladılar. Doktorun yüzündeki şaşkın ifadeden müthiş bir haber alacaklardı. İkizleri beklediklerinin ne anlama geldiğini tam olarak biliyorlardı. Karı koca el ele tutuştular ve kendilerini sürprize hazırlayarak olumlu anlamda başlarını salladılar. Ve bu gerçekten şaşırtıcıydı çünkü doktor ikiz kelimesini telaffuz edecek değildi. Müstakbel ebeveynin haberi olmadan ultrason ona tamamen beklenmedik bir şey gösteriyordu. Tüp bebek kaynaklı gebeliklerden nasibini fazlasıyla almıştı ama hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştı.
Ekranda gördüğü şey gerçekten bir doğa mucizesiydi. O kadar kendinden geçmiş ve hatta biraz da gururlu olan doktor, bekleyen çifte bir, iki veya üç bebek sahibi olmayacaklarını duyurdu. Beş tane bebek görünüyordu. Tek bir anda Lauren'in ve David'in tüm hayatı sonsuza dek değişti. Bir gün ebeveyn olup olamayacaklarını bilememekten beş bebek beklediklerini öğrenmeye kadar gittiler. Birkaç saniye kimse tek kelime konuşmadı. Doktor çiftin bunalmış olduğunu biliyordu ve nazikçe haberleri zamanında işleme koymalarına izin verdi. Sonra neredeyse her iki beyinde de aynı anda bir düğme dönmüş gibi Lauren ve David tezahüratlar ve kahkahalar patlatarak birbirlerine sıkıca sarıldılar. Ailede çoklu doğum öyküsü olmayan çift haberlere hızla uyum sağlamak zorunda kaldı. Beş bebeğe bakmak kesinlikle göz korkutucu bir görev olacaktır. Sadece finansal sonuçları düşünmek zorunda değillerdi. Aynı zamanda biraz yardım almazlarsa ebeveynlikle baş edemeyeceklerini de biliyorlardı. Beş bebeğin beslenmesi, giydirilmesi ve bakımı birleşik bir çaba ve güçlü bir destek yapısıyla saat gibi çalışan bir program gerektirecektir. Ancak çift ebeveynliğe sorunsuz geçiş için almaları gereken önlemlerden bahsederken doktor yüzünde ciddi bir ifadeyle bekledi. Haberi paylaşırken gösterdiği ilk heyecanı kaybetmiş gibiydi. Şimdi geri çekilecekmiş gibi görünüyordu. Endişelenen Lauren ve David onlara doğmamış bebeklerinde bir sorun olup olmadığını ve bu konuda ne yapabileceklerini sordu. Doktor onlara tekrar oturmalarını tavsiye etti ve ardından çiftin üzerine bir bomba daha attı. Tüp bebek tedavisi çoğul bebekle sonuçlandığında çiftlere genellikle seçici küçültme adı verilen bir prosedür sunulur. Bu bebeklerin bir kısmının anne rahminden çıkarılması ve kalanlara daha büyük bir hayatta kalma şansı verilmesi anlamına gelir. Vücudun sürdürmesi gereken her ek fetüsle birlikte tıbbi komplikasyon olasılığı önemli ölçüde artar. Bu bilgi çiftin dikkatine sunulduğunda seçeneklerini değerlendirmek için fazla zamanı ihtiyaçları olmadı. Böyle bir prosedürü kabul etmeye asla kendilerini ikna edemezler. Lauren ve David'in inancı onları durumu olduğu gibi bırakmaya ve hamileliğin olması gerektiği gibi ilerlemesi için dua etmeye sevk etti. Tüm süreç boyunca Tanrı'ya güvenmeye karar verdiler ve doktordan şimdilik her şeyin yolunda olduğundan emin olmasını istediler. Stetoskopu aldı, Lauren'in hala düz olan göbeğine koydu ve ekrana bakarken bir yandan da dikkatle dinledi. Çift onun bu bulanık resimde ne gördüğünü göremedi ancak deneyimine güvendi. Bu yüzden şok içinde geri sıçradığında donup kaldılar. Lauren ve David hemen ne olduğunu sordular ama doktor koşarak ofisinden yardım istedi. Birisi bana yardım edebilir mi? Koridor o ana kadar sessizdi ama sonra çift yaklaşan çılgınca ayak seslerini duydu. Doktorun meslektaşlarına ne söylediğini duymuyorlardı ve sadece en iyisi için dua edebiliyorlardı. Bir grup doktor odaya dalıp hızlı bir merhaba dedikten sonra ekrana bakmaya başladıklarında hala birbirlerini tutuyorlardı. Gördükleri karşısında şaşkına dönmüş görünüyorlardı ama sonunda ilk doktorun başından beri haklı olduğu konusunda hemfikir oldular. Lauren ve David seçici bir küçültme ihtiyacından bahsettiklerinden korktular. Ancak doktorları gülümsedi ve onlara her şeyin mükemmel göründüğünü, şu anda görünür bir sorun olmadığını ve tüm bebeklerin kalp atışlarının güçlü olduğunu söyledi. Ancak birkaç dakika önce onlara kaç bebekleri olacağını söylerken küçük bir hata yapmıştı. Beş değil altı çocuk bekliyorlardı. Ebeveynler bu haberlerde neredeyse bayılacak.
O sabah bir bebek ümidiyle uyanmışlardı ve Lauren'in karnında altı bebekle eve gideceklerdi. Ancak kalplerinde şüpheye veya korkuya yer yoktu. Küçük çocuk ordularını istediklerini biliyorlardı ve onlarla tanışmak için sabırsızlanıyorlardı. Neyse ki uzun süre beklemek zorunda kalmadılar. Bebekler hamileliğin otuzuncu haftasında doğdu. Lauren sezaryenle Andrew, Ben Levy, Alison, Caroline ve Leha'yı doğurdu. Altı bebeğin tümü dört dakikadan kısa sürede doğdu ve gayet iyi gidiyordu. Her bebek iki ve bir kilo ağırlığındaydı. Hastanede birkaç ay kaldıktan sonra altı bebek birer birer taburcu edildi ve ailenin altı yeni ebeveyn olma ayarlamasıyla başa çıkmasına izin verildi. Bugün kardeşler on bir yaşında gelişiyorlar ve hayatın mucizelerine ve I V F'nin başarı oranına tanıklık ediyorlar.